Orman nedir? Orman sadece ağaç mıdır? Çok fazla ağacın bir araya gelmesiyle oluşan bir ağaç topluluğu olarak tanımlayabilir miyiz ormanları? Elbette ki hayır. Orman aslında kendi içerisinde başka bir dünya, alem içinde alem demektir. Orman pek çok canlının ve cansızın bir araya gelerek oluşturduğu bir ekosistemdir. Ağaçlar, çalılar, otlar, diğer pek çok bitki ve hayvanlar, mantarlar, yosunlar, kayalar, taşlar, toprak, su, iklim gibi pek çok varlık bir araya gelir ve orman dediğimiz ekosistemi oluşturur. Dünyada ne kadar orman var? Eğer yemyeşil ormanlarla kaplı bir yerde yaşıyorsanız, dünyayı orman zengini bir yer olarak hayal edebilirsiniz. Ama ne yazık ki dünyamızın sadece yüzde otuzu ormanlarla kaplı ve bu ormanlar sürekli eksilme veya yok olma tehlikesiyle karşı karşıya. Ülkemizin de yaklaşık yüzde yirmi dokuzu ormanlarla kaplı. Yalnız Türkiye'de bu orman varlığının artırılması için çalışmalar yapılıyor ve her yıl ormanlarımız daha da genişliyor. Ormanlar neden önemli? Aldığınız nefes, içtiğiniz su, barındığınız evler, kullandığınız kalem, oturduğunuz sıralar için ormanlara borçluyuz desek abartmış olmayız. Ağaçlar fotosentez yaparak bizlerin ihtiyacı olan oksijeni üretiyor. Ayrıca yağmur yağması için de ormanların katkısı gerekiyor. Bir de suyun filtrelenmesi var. İçtiğimiz suların çoğu barajlardan gelir. Barajlara akan sular ormanlardan geliyorsa filtrelenerek yani temizlenerek bize ulaşır. Erozyonu ve heyelanı engellediğini de unutmayalım. Bir de pek çok insan ormanda çalışarak geçimini sağlıyor. Kısacası ormanlar hayatın kendisi kadar önemli. Biz ormanlar için ne yapabiliriz? Yapılabilecek en kolay şey elbette ki fidan dikmek. Ağaç dikmek için her fırsatı değerlendirmeliyiz. Ayrıca mevcut ormanları korumak için de bazı kurallara uymalıyız. Size ormanda üç A kuralından bahsedeceğim. üç A kuralını aklımızda tutar ve yetişkinlere de anlatırsak ormanlarımızı koruyabiliriz. Ormanda bir. Ateş yakma.
iki. Atık bırakma. üç. Açık alanlar dışında piknik yapma. Bugün hepiniz birer doğa dostu olmak üzeresiniz. Doğa dostu olduktan sonra ormanlarımıza ve çevremize karşı sorumluluklarınız olacak. Birlikte başarabiliriz.